Selamlar Yozgat F M. Ben Cihan kardeşimi kırmayıp da yine ben buradayım ve size bir şarkı söylemek istiyorum. Size iyi seyirler. Öyle mi deniyor?
Öyle diyelim biz, öyle olsun kardeş.
<laughs> Başlayayım mı?
Başla bakalım.
Bir kaşına bir gözüne olmuyor, ben o yare sevmeyi öğretemedim. Bir kaşına bir gözüne olmuyor, ben o yare sevmeyi öğretemedim. Ele gelen bahar bize gelmiyor, ben o yare sevmeyi öğretemedim. Ben o vicdansıza sevmeyi öğretemedim, öğretemedim. Yar, yar ben senden ayrılamam yar, yar, İnan seni unutamam yar, yar, yar ben senden ayrılamam yar, yar, İnan seni unutamam yar. Gelsen gözüm yaşım silsen yar, zamanı, zamanı tam zamanı gelsen yar, gelsen, yaralı sevdama gelsen yar. <laughs> Teşekkürler.